Merhaba çocuklar. 7. sınıf 5. ünitemize mesleğimi seçiyorum konusuyla devam ediyoruz. Meslek nedir? Bir kişinin geçimini sağlamak için yaptığı sürekli işe meslek diyoruz. Evet, bizler çocuklara sorduğumuz zaman hangi mesleği seçeceksin diye, örneğin ilkokulda çocuklar genellikle öğretmen, doktor, polis, asker gibi cevaplar verirken ortaokulda avukat, mühendis, mimar gibi cevaplar veriyor. Yani bireylerin, kişilerin meslek seçimiyle ilgili tutumları zaman içinde değişiklik gösterebiliyor. Evet, çevreyi ve kendini tanıdıkça istekler değişebiliyor. Evet, meslek seçiminde nelere dikkat edilmelidir? Meslek seçiminde 1. Kendimizi tanımalıyız. Kendimizi tanımalıyız ki kişilik özelliklerimize göre meslekleri seçebilmeliyiz. Kendi özelliklerimize uygun olan bir mesleği yapmalıyız. Bunun için önce kendimizi tanımamız gerekiyor. Evet, meslek seçiminde hangi özelliklerimizi bilmemiz gerekir? Kişilik özelliklerimiz, yeteneklerimiz, ilgi ve isteklerimiz bilmemiz gereken özelliklerimizdir. Yine meslek seçiminde meslekleri de tanımalıyız. Hangi mesleğin hangi özelliği var onu bilmeliyiz ki kendimize uygun özelliğe göre bir meslek seçebilmeliyiz. Evet, bu mesleklerin bize uygun olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Evet, meslekler hakkında hangi bilgileri edinmemiz gerekiyor? Mesleğin faaliyet alanı nedir? Mesleğin iyi ya da kötü yanları nelerdir? Hangi ortamlarda çalışılacaktır? Çalışma ortamları nelerdir? Bunları bilmemizde fayda var. Yine çalışma saatlerini bilmeliyiz. Özel bir beceri istiyor mu? Yetenek istiyor mu? Bunları bilmeliyiz mesleklerin özelliği olarak. Gelecekteki iş imkanı nedir? Bunları bilmemizde fayda var. Yine mesleği seçerken mesleki eğitim hakkında bilgi edinmemiz gerekiyor. Seçtiğimiz mesleği yapabilmek için eğitim almamız gerekmektedir. Bunun için hangi okullara gitmemiz gerektiğini öğrenmeliyiz. Yine edindiğimiz bilgileri değerlendirmeliyiz. Topladığımız bilgiler ışığında kendimize uygun mesleğin hangisi olduğuna karar veriyoruz. Evet.
Mesleklere baktığımız zaman klasik meslekler, güncel meslekler, geleceğin meslekleri olarak sınıflayabiliriz. Klasik meslekler yani bilinen meslekler işte öğretmen, doktor, polis, asker, hakim, hemşire diyebiliriz. Güncel mesleklere ise makine mühendisliği, gıda mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, diyetisyenlik, fizyoterapistlik, kondisyoner gibi mesleklere örnek verebiliriz. Geleceğin meslekleri olarak da sosyal medya uzmanlığı, yazılım mühendisi, yapay zeka uzmanı, veri güvenliği, robot mühendisliği, giyilebilir teknoloji örnek verebiliriz. Evet, geleceğin mesleklerinden sosyal medya uzmanlığına baktığımız zaman reklam ve pazarlamanın en kolay yolu artık sosyal medyadır. Sosyal medya uzmanı da bağlı olduğu kurumun menfaatleri doğrultusunda dijital ortamda tanıtımlar yapacaktır. Evet, burada hangi özelliğe sahip olmak gerekiyor? Sosyal medya uzmanı olabilmek için sosyal, iletişime açık, yeniliklere takip edebilen, internet teknolojilerini kullanabilen, pazarlama ve halkla ilişkiler konuları hakkında fikir sahibi olabilme özelliği gerekiyor sosyal medya uzmanlığı için. Yine geleceğin mesleklerinden mobil uygulama geliştiriciliğine baktığımız zaman artık günlük hayatta birçok kişi akıllı telefon kullanıyor. Bu da mobil uygulama yapımı işinin önemini arttırmıştır. Evet, mobil uygulama geliştiriciliği için bilgisayar ve kodlama becerisi yüksek, matematiksel, yaratıcı ve analitik düşünme özelliğinin yüksek olması gerekiyor. Yine robot koordinatörlüğüne baktığımız zaman, evet, robotlar günümüzde birçok alanda kullanıyoruz. Hayatımızın bir parçası. İşte mutfaklarımızda kullanıyoruz, eğitimde kullanıyoruz. Yine gelecekte de yaşamın bir parçası olacak. Gelecekte daha farklı işler yapabilecek robotlar. İşte bunun için robotların tamir ve bakımlarını yapmak, yeni robot ihtiyaçlarını belirleyerek robotlara yeni yetenekler kazandırma gerekecektir. Bunun için robot koordinatörlüğü için hangi özellikler gerekecek? Bilgisayar ve kodlama becerisinin yüksek, sayısal zekanın güçlü olması gerekiyor. Evet, dijital teknoloji ve e-ticaret konumuzla devam ediyoruz anlatımımıza.
Teknoloji sürekli gelişmekte ve insan hayatını kolaylaştırmakta. Bu gelişim üretim, dağıtım ve tüketimde değişiklikleri de beraberinde getiriyor. Üretimde değişime baktığımız zaman örneğin tarımda verimi arttırmak için mutlaka sulama yapmak gerekir. Geleneksel sulama yöntemine baktığımız zaman suyu olduğu gibi tarlaya bırakıyoruz. Tabi bu durumda fazladan su da harcamış oluyoruz. Modern sulama tekniklerinde ise işte yağmurlama sulama sistemi ya da damlama sulama sistemini kullanıyoruz. Bu da sulama sistemindeki üretimdeki değişimi gösteriyor. Evet, ikinci sistem yağmurlama ya da damlama sulama sistemi hem daha verimli hem de su tasarrufu sağlayabiliyorsun. Fazla su harcamıyorsun. Yine üretimde değişime baktığımız zaman akıllı sulama sistemleri var. Akıllı sulama sistemleriyle evden tarlanı, arazini, bahçeni sulayabiliyorsun. İşte telefona indirdiğin programla sulama ihtiyacı olduğu zaman suyu açıyorsun. Aç kapat tuşuyla. Gerektiği zaman suyu kapatabiliyorsun. Vanaları kontrol edebiliyorsun. Birinci vanayı açıyorsun. İkinci vanayı açıp kapatabiliyorsun. Bu önemli bir gelişimdir. Dağıtımda değişime baktığımız zaman üretilen bir ürünün üreticiden tüketiciye ulaşana kadar geçen bölümüne dağıtım diyoruz. Örneğin satın almış olduğumuz bir ürün üretici tarafından kargoya veriliyor. Kargo tarafından evimize geliyor. Bu da dağıtımda değişimi gösteren bir örnektir. Evet, daha kolay yöntemler de var. İşte dronlar aracılığıyla kargo dağıtımı yapılabilir. Evet, bu yöntemler de kullanılabilir. Evet, tüketimde değişimde tüketim üretilen mal ve hizmetlerin gereksinim ve isteklerini karşılamaları amacıyla insanlar tarafından kullanılmasıdır. Teknolojinin gelişmesiyle bunda da değişimler yaşanmıştır. Telefonlar eskiden tuşlu olurdu. Ekran sadece gösterge görevi görürdü. Günümüzde ise akıllı telefonlar ile ekrana dokunarak işlemler yapılabiliyor. E-ticaret. E-ticaret internet üzerinde yapılan alışverişe denilmektedir. Faydalar nelerdir? Faydalarına baktığımız zaman alışveriş için satış yapan dükkanlara gidilirken artık e-ticaretle birlikte Evet, internet aracılığıyla evimizden, bilgisayarlardan, akıllı telefonlardan alışveriş yapabiliyoruz. Yine alışveriş yerleri belirli bir açılış kapanış saatleri var. Ama e-ticaretle internetten 24 saat boyunca alışveriş yapılabilir. Mağazada sınırlı sayıda ürünü görürken e-ticaretle birlikte binlerce ürünü görme şansına sahip olabiliyorsun internet üzerinden, telefonlardan ya da bilgisayarlardan. Bir ürünün farklı mağazalardaki fiyatını karşılaştırmak zor iken e-ticaret sayesinde birçok karşılaştırma yaparak en uygun fiyata sahip ürünü bulabiliyorsun. Yine mağazada alışveriş çok zaman alırken e-ticaretle kısa sürede alışverişi gerçekleştirebiliyorsun. Mağazalarda ürün hakkında farklı kişilerin tecrübesi bilinmezken e-ticaretle bu ürünü alan kişilerin yorumlarına bakarak ürün hakkında bilgi edinilebiliyor. E-ticaretin faydalarının yanında zararları da bulunmaktadır. Zararlarına baktığımız zaman bilgisayarınızdaki virüs veya <coughs> sayfa güvenliğinin olmaması durumunda kredi kartı bilgileriniz başkalarının eline geçebilir. Ürünü denemeden ve kalitesini görmeden alışveriş yapılır. Evet, gelen ürün üzerimize olmayabilir. Ürünün kargoya verilmesi, bize ulaşması zaman alabilir, zaman uzayabilir. Ürün kargoda hasar görebilir. Yine dolandırılma ihtimali var. Evet, 7. sınıf 5. ünitemizi bitirmiş bulunmaktayız. Tekrar görüşmek üzere.